Herkes sağlıklı ve güzel görünen saçlara sahip olmak ister. Saçlarınızın daha sağlıklı olması ve güzel görünmesi için birçok yöntem kullanılabilir. Bu yöntemlerden bazıları saçları yıpratıp güçsüzleştirebilir. Fakat kullanabileceğiniz birkaç bitkisel yağ ile saçlarınız daha canlılık kazanıp güçlenebilir. İşte bunlardan bazıları. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı beslendirici içeriğinden dolayı saçlarınızı nemlendirecektir. Çoğu saç bakım kreminin içinde de vardır. Hindistan cevizi yağını doğal maske olarak güvenle kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken yağı parmak uçlarınızla masaj yaparak saç dipleri ve saça sürmektir. Çam yağı. Çam yağı saçları ve saç köklerini beslemektedir. Özel bir formülü vardır. Çam yağının saçların gelişmesinde yardımcı olma özelliği vardır. Ve antiseptik olduğu için de saçlardaki zararlı bakterilerin oluşmasının önüne geçmektedir. Ve bu yağın diğer faydaları da kepekleri azaltması, saç diplerindeki kaşıntıları önlemesidir. Ve saçların gerçek sağlığına kavuşmasına yardımcı olacaktır. Kullanımı için yapmanız gereken 250 mililitrelik şampuan içerisine 10-15 damla çam yağı damlatmaktır. Sarımsak yağı. Sarımsak yağının da saç sağlığına faydası saç dökülmesini yavaşlatmasındandır. Ve bunun yanında sarımsak doğal antibiyotik görevi gördüğü için saç derisindeki sorunların önüne geçer. Saçlarınızın daha sağlıklı olmasını ve daha canlı görünmesini sağlar. Bunun yanında sarımsak yağını beslenme, çevresel faktörler, ağır saç bakım ürünleri nedeniyle yıpranmış ve zayıflamış saçları güçlendirmek için de tercih edebilirsiniz. Aspir yağı. Saçların güçlenmesini sağlayan ve saç tellerinin kalınlaşmasını sağlayan yağlardan birisi de aspir yağıdır. Saç köklerinizi güçlendirir ve saçlarınızı canlandırır. Bu yağ en çok da boya gibi kimyasal işlemlerden ve deniz, güneş gibi etkilerden yıpranmış saçları olan kişilere tavsiye edilmektedir. Argan yağı. Şimdilerde çok popüler olan, ismini çok duyduğumuz argan yağının içinde B ve E vitaminleri vardır. Bu yağın etkisiyle saçlarınız daha parlak olup yumuşaklık kazanacaktır. Kekik yağı. Kekik yağının da saç derisinde meydana gelebilecek egzama, kepek ve mikroplara karşı etkisi vardır. Antibakteriyel özelliği olduğu için bu sorunlara karşı etkilidir. Saç dökülmelerini önleyerek saçlarınızın yenisinin çıkmasını sağlayacaktır. Her gün saçınıza kekik yağı uygularsanız saçlarınız daha canlı ve parlak olacaktır. Susam yağı.
Susam yağı saç için kullanıldığı gibi vücuda da masaj yapmak için kullanılmaktadır. Saçlarınızda kullanıldığında bu yağ kelliğin önüne geçtiği bilinmektedir. Eğer saç deriniz kuru ise canlanması ve sağlık kazanması için saçınızın tamamına ve kafa derinize susam yağı ile masaj yapabilirsiniz. 15-20 dakika beklettikten sonra saçınızı yıkayabilirsiniz. Badem yağı. Saç bakımı deyince akla ilk gelen yağlardan birisi badem yağıdır. Çok tercih edilen bu yağ ekonomik bir yağdır. Ekonomik olması özelliğinin az olduğu göstermez. Badem yağını özellikle kuru olan ve ucu kırık olan saçlara uygulayabilirsiniz. Saçların pürüzsüz olduğunu ve hacimli saçlarda hacmi azalttığını fark edeceksiniz.